Bu video sesi yalnızca kendine değil, hakikate borçlu hissedenlere sesleniyor. Harun ismini duyduğunda ne hissediyorsun? Bir hak davada geri durmayan bir ses mi? Yanında duran ama seni aşmak istemeyen bir kardeş mi? Yoksa kalbinde dürüstlüğü tartan, dışarıda adaleti savunan bir bilinç mi? Çünkü Harun yalnızca bir kişi değil, yanında olmakla yücelen, destek olmakla büyüyen bir ruh halidir. O, adanmışlığın ve güvenilirliğin adıdır. Bir peygamberin kardeşi ama aynı zamanda omuzdaşı ve sesi. Bugün birlikte Harun ismini incelerken, onun sadece bir karakter değil, hakikate eşlik eden sadakatli bir duruş olduğunu birlikte keşfedeceğiz. Hazırsan, şimdi birlikte adaletin, kardeşliğin ve doğru sesin izinden yürüyelim. Harun ismi İbranice kökenlidir. Aharo veya Aharon şeklinde geçer. Dağ gibi güçlü, yüksek, ışığa yönelen, Tanrı tarafından yüceltilmiş anlamlarına gelir. Bazı kaynaklarda kardeşlik bağı, sadık eşlik eden anlamlarında geçer. Bu anlamlar Hazreti Musa'nın kardeşi Hazreti Harun'un görevini ve karakterini tam olarak yansıtır. Harun ismini taşıyan kişilerde ruhsal olarak sık görülen eğilimler. Sadakat ve güvenilirlik. Dürüstlükten taviz vermeme eğilimi. Yardımcı rolde bile liderlik taşıma gücü. Sessiz ama etkili duruş. İnsanları doğruya çağırma ve hakikati ifade etme yeteneği. Bir Harun her zaman ön planda olmayabilir ama onun sesi geldiğinde ortam netleşir. O lider olmak için değil, doğruluğu yaşatmak için vardır. Kur'an'da Harun özellikle Hazreti Musa ile birlikte zikredilir. Hazreti Musa dua eder, Rabbim kardeşim Harun'u da bana vezir yap. Onunla sırtımı kuvvetlendir. Taha Suresi 29-31. Bu dua bize Harun'un sadece bir kardeş değil, bir ruhsal ortaklık, ilahi görevin paydaşı olduğunu anlatır. Allah da Musa'nın duasını kabul eder ve Harun'u onunla birlikte peygamber yapar. Bu yönüyle Harun ismi yalnız kalmamak değil, doğruyla birlikte yürümek anlamına gelir. Hazreti Harun'un en temel özelliklerinden biri doğruyu çekinmeden dile getirmesi ve halkın arasında iletişim kurma becerisidir.
Kur'an'da Harun'un sesi kargaşa ve karanlıkta hakikati duyurmak için gönderilir. Musa tebliğ için dağa çekildiğinde halk sapkınlığa yönelir. Harun ise onları uyarır, sabırla mücadele eder. Bu yalnızca tarihi bir olay değil, doğru bildiğinden vazgeçmeyen bir ruh halinin sembolüdür. Harun, Kur'an'da birçok surede geçer. O sadece Musa'nın kardeşi değil, birbirini tamamlayan iki hakikatin iki yönüdür. Musa, derinlik, liderlik, tebliğ. Harun, ses, temsil, sadakat. Bu da bize şunu gösterir. Her hakikat bir sesle çoğalır ve her ses bir sadakatle değer kazanır. Harun ismini taşımak sadece adil olmak değil, doğruyu konuşmak, gerektiğinde yalnız da olsa hakkı dile getirmektir. Harun ismi, görünmeyen desteğin, söylenmeyen sadakatin ve yıkılmayan güvenin adıdır. Bir Harun göz önünde olmayabilir ama varlığı yürüyen her doğruyu tamamlar. O, kendisi için değil, hakikat için yanındadır. Yorumlara şunu yazabilirsin: Benim içimdeki Harun hangi hakikatin yanında sessizce duruyor? Sizin içsel yolculuğunuzda Harun isminin taşıdığı sadakati, doğruluğu ve temsil gücünü birlikte keşfetmek için bir sonraki anlam arayışında yeniden buluşalım. Yeni içeriklerimiz için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.